Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezer Kaya, oğullarından şüphelendiğini söyleyince Müge Anlı da dayanamadı, düşündüklerini söylemeye başladı. Ramazan Şahin'in oğlu Süleyman'ın söyledikleri ise Dürdane'yi kızdırınca, stüdyo birbirine girdi. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. İki çocuk babası Mustafa Kut dosyasında bugün epey konu konuşuldu. Aşk mektubu yazan Ramazan Şahin'in oğlu Süleyman da programa katıldı. Kendisi, babasına yüz verildiğini, saf olan babasının da, Ersin'le ilişkisi olmasına rağmen Dürdane'ye aşık olmasından rahatsız olduğunu söyledi. Her ne kadar Ersin ve Dürdane'yi birlikte görmemiş olsa da buna inanan Süleyman, suçlamalarına devam edince Dürdane daha fazla dayanamadı ve kalkıp Süleyman'ın yanına gitti. Stüdyoda gerginlik artarken, Müge Anlı ekibi tartışanları zor ayırdı. Tüm olanlar gerginliği arttırırken, programa katıldığından beri şok açıklamalar yapan Sezer Kaya bir şok açıklamada daha bulundu. Sezer Kaya, Ersin'in kafası güzelken söylediği, gitsin baksınlar parmak izi bile bırakmadım, sözlerini, Mustafa Kut'un oğlu Ahmet'e de söylediğini, ancak planlayarak Ersin'i çağırdıklarını, Ersin'i tekrar konuşturup kameraya almaya gittiklerinde, Ahmet'in kameraya almadığını ve Ersin'e telefonu göstererek susmasını sağladığını iddia etti. Üstelik tarlanın satılmasını babası istemediği için de, oğulları tarlayı satmak için yaptı, dedikodusunun da köyde konuşulduğunu da söyledi. Bunun üzerine Müge Anlı da, evet hakikaten, siz neden aşk mektubu yazdı diye Ramazan'ın üstüne gidiyorsunuz da, olayla ilgili çok ciddi sözler söyledi denilen Ersin'e bu kadar yüklenmiyorsunuz. Neden Ersin'i koruyorsunuz, diyerek Ersin'den şüphelendiğini de açıkça söyledi. Evet dostlar, gerçekten de bol çelişkili bir bölümdü. Ersin'in bunca dedikoduya rağmen, aile tarafından hiç şüpheli bulunmaması veya böyle davranılması da bana şüpheli geldi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek